altmış üçüncü Bölüm. Hazreti Ali yatağa girerken evin etrafında Peygamber Efendimiz'i öldürme kararı alanların dolaşmakta olduklarını ve işin hiç şakaya gelir yönü olmadığını biliyorlardı. Bu yatağa girmek, bu abayı örtünmek bir bakıma ölüme hazır olmak demekti. Fakat efendisi ona, "Sana bir zarar veremezler." demişti. Buna da adının Ali olduğuna inandığı kadar inanmaktaydı. Onu bu şartlar altında Habib Ekrem'inin yatağına yatıran Yüce Mevla, bu fedakarlığın mükafatını da elbette fazlasıyla verecekti. Büyük Ebu Bekir için mağara arkadaşlığı nasıl erişilmez bir şerefse, yiğit ve fedakar Ali için de Resulullah'ın yatağında geçirdiği bu gece o derece kıymetliydi. Amellerin tartıya girdiği günde, göklere yükselen faziletlere sahip nice büyükler, bu gecenin ona ve Ebu Bekir'e getirdiği ölçüye sığmaz fazilet karşısında hayran kalacak, parmaklarını ısıracaklardı. O, bu mübarek yatakta mışıl mışıl uyurken, Hazreti Ebu Bekir, dizinde uyuyan Habibi Ekrem'inin gül kokan nefeslerini ciğerlerine sindirirken, mana alemlerinde de mesafeler birbirine katlanıyor. Yüce mertebelere doğru çıkan nurlu merdivenler birer birer tırmanılıyordu. Evin etrafını çevirenler hala Resulullah'ın evde bulunduğu kanaatindeydiler. Heyecanla sabahı bekliyorlardı. Eve geceleyin baskın yapmalarına engel olan şey, bir insanı evinde öldürmenin pek çirkin bir hareket olarak kabul edilmesiydi. Hem acele etmeye de lüzum yoktu. Kuş olsa uçurmama azmiyle gelmişlerdi buraya. Yıllardır biriken hınçlarını böyle yudum yudum çıkarmanın zevkine ancak böyle varılırdı. O, eninde sonunda bu kapıdan çıkacaktı. O zaman fırtına gibi hücum eden bir sürü yiğit kollarının bütün kuvvetiyle vuracak, havada kavisler çizecek olan kılıçlar birbiri ardınca inip kalkacak ve on yılı aşkın zamandır yürütülen büyük kavganın son perdesi burada kapatılmış olacaktı.
Ebu Cehil elinde tuttuğu kılıcını okşadı. "Seni işte bu gece için sakladım. Bunu bilesin," dedi. "Ya sen yetişemeden biz onun hakkından gelirsek?" Ebu Cehil imkansız der gibi başını salladı. "Onu kırk parçaya bölmüş olsanız bile yine bu kılıç vazifesini bilecektir. Muhammed'e senin kadar kin duyan insan görmedim ya Ebu Hakem. Şuna kesin olarak inanın ki bundan sonra da asla göremeyeceksiniz." Bir horoz sesi Ebu Cehil'in yüzüne vahşi bir gülümseme getirdi. Köşe başında bekleyen Ümeyye ağır ağır geldi. "Kalk borusu çaldı," dedi. "Evet, artık onun da son kalkışı, son uyanışı olacak bu. Hey Muhammed, kalk artık. Öbür dünyada seni derin uykular bekliyor." Bu ses Ümeyye bin Halef'in sesiydi. Bu sabahı o ayrı bir heyecanla bekliyordu. Bu sabah yapılacak baskında Muhammed'in öldürülmesi, kendi hakkında imzalanmış olan bir ölüm fermanının bozulması, yırtılması manasına gelecekti. Onun bir zamanlar, daha doğrusu ben seni öldürürüm deyiverdiğini bir türlü zihninden atamamış, ne zaman Resulullah'ın adını duysa içinden o seni öldürecek diyen bir ses yükseldiğini hissetmişti. O da gelmişti bu muazzam zaferi kutlamaya. Ama içinde tekrarlanan bir duygu, biraz gerilerde yer almasını, kenarda durup ortada görünme pozuna bürünmemesini öğütlemekteydi. Ne olur ne olmaz da can acısıyla saldırır, bu saldırışı da tesadüfen Übey'e rast gelir ve Übey kazanılan büyük zaferin kurbanı olabilirdi. Heyecan ne derece yüksek olursa olsun zaman yine aynı tempoyla geçiyordu. Peş peşe öten horozların sesi kulaklarda yankılar yaptı. Yeryüzü hafif bir aydınlığa bürünmüş, doğmaya hazırlanan güneşi karşılama törenini başlatmış bulunuyordu. Doğ artık ey güneş, bizim acelemiz var. Merak etme, doğacak, doğacak ve devam etmedi sözüne. Çünkü içeride bir kıpırdanış vardı. Eller kılıçlarının kabzasını buldu. Biraz sonra kapı açıldı. Ali bin Ebi Talip göründü. Ebu Cehil ileri atıldı. "Hey, sen kimsin? Beni tanımıyor musun? Allah belanı versin. Tanımadık kimse değilsin ama o nerede? O kim? Amcanın oğlu Muhammed bin Abdullah. Burada yok. Bırak yalan sözü Ali, oyalama bizi. İnanmayan bakar." Ebu Cehil içeri baktı. Gerçekten yoktu. Her biri deliye dönmüştü. Sağa sola koşuşmalar oldu. Küfürler birbirini takip etti. Sinirler alabildiğine boşandı.
Her biri onun bu eve girdiğini, bu evden çıkmadığına ama şu anda evde bulunmadığına yemin edebilirdi. Bu eve girdiğini gözlerimle gördüm. Menat hakkı için gördüm. Geceleyin konuştuğunu duymadıysam babamın başını köpekler yesin. Akşamdan beri heyecanla, vahşi bir arzuyla yapılan hesaplar boşa çıkmış. Emeller suya düşmüştü. Hazreti Ali'nin yakasına sarıldılar. Söyle nerede? Nereye gitti o? Geceleyin çıktı gitti. Yalan söyleme, akşamdan beri biz buradayız. Tekrar bakıldı, tekrar arandı. Fakat bütün aramalar boşunaydı. Siz Ebu Bekir'i sıkı tutun. Bu sözü kimin söylediği bilinemedi. Ama hep birden o tarafa yöneldiler. Onunla beraber olması pek muhtemeldi. Çalınan kapıyı Esma açtı. Baban nerede? Bilmiyorum. Hiddetinden yerinde duramaz hale gelen Ebu Cehil, Esma'nın yüzüne okkalı bir tokat indirdi. Bu tokat Esma'nın kulağını yırttı. Küpesini bir tarafa fırlattı. Küpe daha yere düşmeden mana aleminde bu olay olduğu gibi tespit edildi. Esma'nın defterinde bu tokatla ilgili ayrı bir şeref sayfası açıldı. Bu tokat karşılığında belli bir sevap yer almadı. Çünkü bu alelade bir tokat değildi. Allah'ın en sevgili kulunu, Allah'ın en büyük düşmanlarından birine karşı müdafaa için siper olma yolundayken atılmıştı. Onun mükafatını bizzat Cenab-ı Mevla verecek, Esma'yı memnun edecekti. Gelenler acele adımlarla ayrıldı oradan. Yüz deve kazanmak ister misin? Müdliçli adam bu soruyu soranlara garip garip alık alık bakmakla yetindi. Söylesene be adam, yüz deve kazanmak ister misin? Şaşkın bir ses cevap verdi. İstemem demek için ahmaklık bile az gelir. Ama siz ciddi mi konuşuyorsunuz? Ciddi olmayan bir hal mi var bizde? Birden şaşırdım dedi adam. Yüz deve benim hayalime bile sığmıyor. Bu defa zengin olacaksın. Ama bize istediğimizi bulacaksın. Nedir istediğiniz? İz sürmek. <laughs> Ondan kolayı yok. O halde hemen iş başına. Adamı aldılar. Hazreti Ebubekir'in evine kadar geldiler. İşe oradan başlayacaklardı. Gerçekten maharetli bir iz arayıcıydı. En küçük farkları değerlendirebilecek, kum üzerinde kalabilen izler arasında aradığını eliyle koymuşçasına bulabilecek kabiliyetteydi.
Hemen işe koyuldu. Birkaç kişi onun ardından geliyordu. Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Muhammed bin Abdullah'ı yahut Ebu Bekir bin Kuhafe'yi ölü yahut diri getirene yüz deve mükafat verilecektir. Mekke'nin bütün sokaklarında duyuldu bu ilan. Ah keşke diyenler oldu. Ellerindeyken işini bitirmediler, şimdi gayrete geldiler diyenler oldu. Her kabileden eli kılıç tutan ikişer yiğit silahlandı. Her tarafı didik didik ederek aramak üzere çıktılar. İşte şu iz, aradığınız adama aittir. Bu da arkadaşınınki. O halde yürü bu izler üzerinde. Yüzleri hafif bir memnunluk kapladı. Aynı izler sürülerek ilerlendi. İzler burada bitiyor. Saçmalama, dedi Ukbe. Bu adamlar kuş değil, uçmadılar. Adam biraz düşündü. Ayakkabılar çıkarılmış ve öyle yürünmüş, dedi. İlerlediler. Nihayet Sevr Dağı'na tırmanmaya başladılar. Burada aynı izleri bulmak, iğneyle kuyu kazmak gibi bir şeydi. Bununla beraber adam bu konuda gerçek bir maharet sahibi olduğunu gösteriyor, işin ucuna takılı olan yüz deve onun hünerini bir kat daha artırıyordu. Rivayete göre Resulullah aleyhisselam arkadaşıyla birlikte mağaraya girdikten sonra bir örümcek gelmiş mağaranın önüne ağ örmüştü. Olmayacak şey değildi bu. Hazreti Ebubekir'i hem de Resulullah aleyhisselamı rahat ettirebilme gayreti içindeyken sokan yılan kimi soktuğundan tamamen habersizdi. Mağaranın ağzını ağ ile ören örümcek de kime hizmet ettiğini bilmiyordu. Ayda yılda bir insanın tesadüfen ayak bastığı yerde örümceğin ağ örmesi pek tabii bir hadise olarak karşılanmalıdır. Bu hayvanın sırf bu vazifeyle gönderilmiş olması bile düşünülebilir. Hazreti Ebubekir uzaktan gelen bazı sesler duyup duymadığından emin olmak için kulak kabarttığı zaman alnına da ter yürümüştü. Konuşan birkaç kişinin varlığını hissetti. Çok geçmeden birkaç kişinin bulundukları mağaraya yöneldikleri görüldü. En önde müdliçli iz arayıcı vardı. Ağır ağır ilerliyorlar. O adamı geçmemeye gayret ediyorlardı.
Arada nihayet üç beş adımlık bir mesafe kalmıştı. Hazreti Ebubekir fısıldadı. Ya Resulallah, adamlar ayaklarının ucuna baksalar bizi görecekler. Bunu söylerken heyecanı son dereceyi bulmuştu. Bu heyecan ve üzüntü kendi şahsından çok Nebi Zişan Efendimiz hakkındaydı. Ona karşı yapılacak olan bir terbiyesizlik, onun yüce şahsına getirilecek olan bir zarar korkutuyordu onu. Habibi Hüda sallallahu aleyhi ve sellem eğildi. Sükunet dolu bir sesle, "Üzülme, Allah bizimle beraberdir," dedi. Hazreti Ebubekir, Peygamber Efendimizin sesindeki metaneti, ruhundaki sebat ve azmi görünce kendini toparladı. Efendimiz aleyhisselamın "Üzülme" diyeceği derecede heyecan ve üzüntüye kapıldığı şüphesizdi. Mağara ağzına gelen adam kendinden emin bir sesle, "Aradığınız adamlar işte bu mağaradadır. Buraya kadar gelmiş ve buradan hiçbir yere gitmemişlerdir," dedi. Ümeyye adamı tersledi. "Saçmalamanın manası yok. İyi bilesin ki ben doğalı beri buraya kimse ayak basmamıştır. Ama bu adamlar kuş değilse bir başka yere gitmiş olmaları mümkün değil. Anlaşılan sen erken bunadın. Görmüyor musun koca örümcek ağını? Bu mağaraya giren insan örümcek ağından sızmasını becermeli de öyle girmeli." Bu arada bir başkası, "Boşuna tartışmalarla vakit geçiriyoruz," dedi. İster istemez oradan ayrıldılar. Müdlişli hala, "Buradalar, yemin ederim ki buradalar. Uçmadı bu adamlar," demekteydi. Burada söylenebilecek ilk ve son söz, Allah Teala'nın sevgili peygamberini onlara teslim etmeyeceğidir. Yüce Mevla, Habibi edibini onlara teslim etmeyi murat etmediyse, adamların işleyen zihni işlemez, gören gözleri görmez olur. Örümcek ağ yapma yarışına girer. Bunlar Allah'ın kudreti karşısında önemli bir iş değil. Onlar gittikten sonra Hazreti Ebubekir derin bir nefes aldı. Sevinçle Peygamberimizin yüzüne baktı. Resulullah Efendimiz, "Ya Ebu Bekir, iki arkadaşa bir de Allah Teala dost olarak katılırsa ne dersin? Onlar için korku ve keder olur mu?" dedi.
Mekke'nin her tarafı didik didik edildi. Aranmadık bir tek izbe bırakılmadı. Sevr mağarası hariç hiçbir yerde ciddiyet ölçüsü elden bırakılmadı. Ama nafile. Yer delinmiş, sanki yerin dibine geçmişler, kuş olup uçmuşlardı. Hazreti Ebubekir'in oğlu Abdullah gece herkes yattıktan, el ayak çekildikten sonra Sevr mağarasına yöneldi. Babasını ve Resulullah aleyhisselamı buldu. Gündüz olanları, konuşulanları, ölü veya diri getirene yüz deve mükafat konulduğunu anlattı. Evde hazırlanan yiyeceği teslim etti. Daha sonra gün doğmadan vedalaştı ve ayrıldı. O gittikten sonra Hazreti Ebubekir'in çobanı Amir bin Füheyre koyun sürüsünü onun geçtiği yol üzerinden sürüp gitti ve izler tamamen silinmiş oldu. Bu koyunlar vasıtasıyla iki mağara arkadaşının süt ihtiyaçları da giderilmiş oluyordu. Böylece Perşembe akşamı girilen mağarada cuma, cumartesi, pazar günleri geçirildi. Üç gün müddetle evden mağaraya yemek taşındı, haber taşındı. Müşriklerin hala kendilerini harıl harıl aradıkları, hala ümitlerini kaybetmedikleri anlatıldı. Fakat üçüncü gün yol azığını Esma getirdi. Fakat yemek dağarcığını ve su kırbasını bağlayacak bağ yoktu. Kuşağını yırttı. İkisini de bağladı. Resulullah aleyhisselam onu gülümseyerek seyrediyordu. Ona cennette iki kuşak bahşedilecek dedi. O günden sonra Esma, Zatün Nitakayn, iki kuşaklı hanım diye anılır oldu. Yiyecekler alındı. Abdullah, Hazreti Ebubekir'in altı bin dirhem civarındaki parasını getirdi. Teslim ederek vedalaştı ve ayrıldı. Artık mukaddes yolculuğun başlaması için Abdullah bin Ureykıt'ın develeri getirmesi bekleniyordu. Abdullah müşrikti. Resulullah aleyhisselamı ve Hazreti Ebubekir'i nerede bulacağını adı gibi biliyordu. Onları bulana vaat edilen yüz deve ise bu kılavuzluk karşısında elde ettiği ücretin en az on kat fazlasıydı. Durum böyle olmasına rağmen neden onların yerini kimseye haber vermemiş, kendine emanet edilen sırrı saklamıştı? Onların yerini bildirmenin vereceği bir maddi yorgunluk da olmayacaktı. Halbuki kılavuzluk için tehlikeli bir yolculuk yapması gerekiyordu. Yolda giderken Kureyş tarafından fark edildiği takdirde yapılacak bir çatışmada ölebilir, hiç olmazsa bir düşmana kılavuzluk yaptığı için şiddetle cezalandırılırdı.
En azından dört yüz altmış kilometrelik yolu güç şartlar altında geçmek ve tekrar dönmek vardı. Böylece bir yolculuğun gidiş ve dönüş olmak üzere yirmi günden az olmayacağı belliydi. Bütün bu hesaplar karşısında sağlam bir şahsiyete sahip olduğu anlaşılan Abdullah bin Üreykıt'ı takdir etmemek elde değildir. Aydınlığa Doğru programımızın altmış üçüncü bölümünü dinlediniz.